Almanya'da yapılan yeni bir ankete göre, ülkedeki ailelerin mali kaygıları giderek artıyor. İngiltere merkezli yardım kuruluşu Save the Children tarafından gerçekleştirilen araştırma, dörtte bir Alman ailenin barınma, ısınma ve beslenme gibi temel ihtiyaçlarını karşılayamamaktan korktuğunu ortaya koydu. Bu oran, yılın başında yapılan ankette %15 seviyesindeydi. Anket, kamuoyu araştırma kuruluşu Forsa tarafından Ağustos ayında yaklaşık 1000 anne ve baba ile görüşülerek gerçekleştirildi. Net geliri aylık 3000 euronun altında olan hanelerde temel ihtiyaçlar konusunda ciddi endişe duyanların oranı %57'ye yükseldi. Bu oran Ocak ayında %36'daydı. Save the Children Almanya kolu yöneticisi Eric Grosshaus, ülkede çocuk yoksulluğuna karşı alınan önlemlerin yetersiz ve dağınık olduğunu vurguladı. Ankete katılan ailelerin büyük kısmı da çocuk yoksulluğu ile mücadele planlarının eksik olduğunu belirtti. Grosshaus, hükümete bu alanda daha güçlü adımlar atma çağrısında bulundu.